Ana sessiz.
Sakatlandı bu. Ah yavrum, ne oldu buna? Yakalandı. Bak Ayşe, Ayşe, Ayşe. Bak, bak yere bak, yere, yere. Bak.
Ee, bunu burada...
Martı oltaya yakalandı. Ah annem.
Ay kıyamam, oltayı yakaladım.
Oh annem, kıyamam. Ay.
Ay çık.
Tamam.
Balık sandım galiba.
Oltaya olta geçti koluna.
Ha, oltaya takıldı ben
Ah yavrum.
Ay.
Göstersene.
Gösteriyor.
Hı?
Çok değil.
Hı. Bak martıcık.
He abim oldu.
O annenin yavrusu.
Balık tutmak zor mu acaba?
Balık tutmak zor değil de dolandı hayvan.
Kıyamam. Ölmemişti. <laughs>
Kurtarmaya çalışıyorlar.
Bayağı da dolamış galiba.
Eyvah eyvah.
Nasıl oldu ya? Kıyamam.
Koş koş.
Yusuf çabuk gel, bak burada ne var? Yanıma gel, yanıma gel, yanıma gel, yanıma.
Dikkat edin. Dikkat edin oltalara.
Ne var?
<clears throat> Dikkat et.
Gördüm.
Gel arkaya gel. Yusuf oraya gitme bak. Buradan gel. Bak ablaların oraya gel. Ablaların oradan bak. Bana bak.
Kanadına bak bakayım. Nerede?
Dur. Geç ablaların oradan bak. Ha.
Çok şey olmuş. Bayağı bir dolanmış.
Sen mo şeyi tut bana istersen. Oltayı tut ben.
Şöyle şurada.
Ben tut oltayı. Bırak sen bana kardeşim.
Ver, küçüğü ver.
Bırak bana bu ana yardım edeyim.
Isırıyor bu da ondan.
Ha.
Isırır abi. Bırak. Bırak bana.
Bak minnacık minnacık balıklar var.
Çok kötü dolanmış.
Görüyor musun?
Çok kötü dolanmış ya.
Ben artık manzarayı çekeceğim yine.
Çek çek çok güzel. Heh, kurtuldu. Kurtuldu. Bak gitti gitti bak.
Oltaya takıldı yemi alırken.
Arda.
Gelin böyle çocuklar. Abi biraz gel derim bak.
Tamam gel.
Hüsam gel gel balıklara bak.
Bak bak.
Gel gel.
Çok tatlılar ya.
Ay ne kadar güzeller.
Gel de gözlerine inanamam.
Bak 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 dalacak şimdi, tortu yapıyorlar.
Şey attılar ya.
Ay çok güzel görünüyor ama ne?
Ececiğim yanıma gelin.
Çok güzel, çok güzel.
Yusuf, Ecre, kancalar var orada.
Hiç güzel çekemedin hayret, sen en güzel çekensin oysa ki.
Gayet güzel çekiyorum.
Şimdi bana bakın Yusuf, Ecre. Alın skuterları bu tarafa gelin.
Bak şimdi balık balık tutacak şimdi, bak oltaya bak.
Bir sürü balık var.
Uuu.
Var yavru. Yavru keferler.
Balık.
Bak bak balık
Karabatak da seviyor ya.
Keşke ya keşke ben ben de tutsam.
alıyorlar, bak yer balık alıyor martılar.
Şu var ya orada bak.
Balık alıyor martılar.
Bak yakalandı ya o nasıl dövüyor.
<laughs> Bak iniyorlar iniyorlar.
Görüntüye bak, gayet güzel.
Bak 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 bak.
Ha, ekmekleri alıyorlar ha. Aa ya balık alıyorlar. Görüyor musun?
Oha, bir balık için mi kavga?
E herkes karnını doyuruyor işte, ne yapsın?
Herkes aynı yere dalıp sıkıyor.
Hadi gidelim.
Tamam kapat şimdi, ka- kendini kapat.